Gömün sarı kanaryayı, kupalar yine alaylı. Rezil edelim her sene çünkü büyüksün Galatasaray. Bakıyoruz tarihine, başarıların komiklere. O kupa hangi kıtada deyip dalga geçerler gene. Gömün sarı kanaryayı, kupalar yine alaylı. Rezil edelim her sene çünkü büyüksün Galatasaray. Fener yine favori derler, kimse bu sene de yense de yenmez. Başkan şike yapsa da pek fayda etmez. Neden biliyor musun? Dört kere üst üste olamıyor mu şampiyon? Neymiş rekabet varmış, yokmuş rakibin ön. En çok gol atan Alex mi durdu zaman? Sen de say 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 say. Gömün sarı kanaryayı, kupalar yine alaylı. Rezil edelim her sene çünkü büyüksün Galatasaray. Bakıyoruz tarihine, başarıların komik dere. O kupa hangi kıtada deyip dalga geçerler gene. Fener yine favori derler, kimse bu sene de yense de yenmez. Başkan şike yapsa da pek fayda etmez. Neden biliyor musun? Dört kere üst üste olamıyor mu şampiyon? Neymiş rekabet varmış, yokmuş rakibin ön. En çok gol atan Alex mi durdu zamanın? Sen de say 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 say. Gömün sarı kanaryayı, kupalar yine alaylı. Rezil edelim her sene çünkü büyüksün Galatasaray.